Merhaba, benim adım Muhammed Agah Türk. Ben bu yarışmaya Özel Ceceli Okulları ile birlikte katılıyorum. Benim projemin adı Productive Asphalt. Uzun yolda giden elektrikli araçların şarjı bitip yolda kalabilme riskine karşı bu projeyi hayata geçirmek istiyorum. Nasıl mı? Yolda giden araçların çıkardığı kinetik enerjiyi, yani fiziksel bir cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiyi alması ve elektrikli araçlara verebilmesi için asfaltın altına bobinler yerleştirilir. Belli aralıklarla yerleştirilen bobinler, yani içinden elektrik akımı geçebilen yalıtılmış tel ile bu telin sarılı bulunduğu silindirden oluşan aygıtlar birbiriyle etkileşime geçer. Bu bobinler de elektrikli araçların altına yerleştirilen bobinlerle etkileşime geçerek elektrikli araçlar şarj edilir. Bu sayede elektrikli araçlar şarj istasyonuna gerek kalmadan yolda şarj edilebileceklerdir. Ve araçlar yolda kalmayıp yola devam edebileceklerdir.